Olduğu geleneksel 4. pilav gününe hepiniz hoş geldiniz. Teşrifleriyle bizleri onurlandıran Maliye Bakanlığı Muhakemat Genel Müdürü Arslan Narin arkadaşımıza, İlçe Kaymakamımız Mahmut Kaşıkçı Beyefendi'ye, Vezirköprü İlçe Belediye Başkanımız İbrahim Sadık Beyefendi'ye, AK Parti İlçe Başkanı Sayın Halil İbrahim Doğan arkadaşımıza, Belediye Meclis Üyemiz Ali İltekin hocamıza, eski dernek başkanımız Avukat İsmail Uyan'a, yine Ahmet Sait Ceylan arkadaşımıza belediye başkan yardımcısı olarak biliyoruz. Erbaa mı efendim? Erbaa. Ve siz değerli katılımcılara katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات.
Sayın Genel Müdürüm, Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanım, ilçe başkanım, encümen abilerimiz, başkanımız, önceki başkanımız, bizim İsmail abimiz, Ahmet Sait Ceylan abimiz, Vezirköprülü ancak Vezirköprü'nün temsilcileri olarak Türkiye'nin değişik illerinden, ilçelerinden zahmet buyurup buraya gelen kıymetli mezunlarımız, mensuplarımız, sevenlerimiz, Vezirköprü halkımız, kıymetli ablalarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum, hürmetlerimi arz ediyorum.
Sadece orada yaşayan insanların gayretiyle değil. Asıl önemlisi o belde dışında yaşayan insanların göstereceği gayret o beldenin geleceğini belirler.
Tarafından İslam Manifestosu diye bir kitap vardır ki İslam tarihinde önemli bir kitaptır. Onun da yazarlarından olan Cemalettin Öktem'in müdürlüğünü yapmış olduğu okulla birlikte İmam Hatip Ortaokul, İmam Hatip mektepleri açılmış oldu. Ondan sonra da bugünlere kadar geldi. Lise ünvanını aldı.
1996'dan sonra ciddi bir manada sekteye uğradı. İmam Hatip teşkilatları, İmam Hatipler üzerinde ciddi manada baskılar uygulandı.
Büyüğünüz olarak bu konuda sizlere tavsiyem budur arkadaşlar. Çok fazla söz uzatmıyoruz. Hepimiz İmam Hatipli olmanın bilincindeyiz. Hepimiz birer İmam Hatip ailesi mensubuyuz. Bu konuda gayretlerinizi bekliyoruz değerli arkadaşlar.
İmam hatipler, ilahiyat mezunları, daha din görevlisi kardeşlerimiz, müftülerimiz daha önemli görevlere sahipler. Az önce söylendi, İmam hatiplerin sayısını artırmamız lazım. Kemiyet önemli.
Uzaktan teşrif eden siz gönül dostlarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Hepinizin ayağına, yüreğine sağlık. Allahu Teala sağlık ve afiyet içerisinde nice buluşmalar nasip etsin diye dua ediyoruz. Şimdi ise yemek ikramımız başlıyor.
Ayağında dolaşmayın. Ayağında dolaşmayın.